Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amungus oynuyoruz. Bu sefer yine tek değilim. Yanımda arkadaşlarım var. Gö- İsimleri Gökalp ve Yağız. Hemen onları çağırıyorum. Opu. Lan.
Hareket ediyoruz.
Evet. Evet evet evet. Buradalar.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam. Milletin gelmesi.
Böyle dıgı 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 dıgı.
<laughs> Milletin gelmesini bekliyoruz ya. Olacak işe bak. Ula hadi gelin.
Arkadaşlar.
Gelin gelin.
Berat, Berat, Berat.
Evet.
Tamam.
Şu an videodaki kişiler beni duyuyor mu?
Ya.
Evet. Aha.
Berat'ın kanalına bir abone olun ya.
Vallahi arkadaşlar benim abone yüzümü göstereceğim. Eğer yüzümü merak ediyorsanız abone olmayı unutmayın.
Abone olmayın.
<laughs> Abone olmayı.
Şaka şaka.
Hadi bakalım. Tamam, sadece engineer olan söylesin.
Hadi bakalım.
Engineer olan.
Aa, impo şey değil miydi?
Ne?
Ee, neydi ismi onun?
Hide and seek değil bu.
Ha, Hide and Seek değil miydi?
Bu şu sesleri.
Değil o.
Sesleri yükselttim. Gel kap git. Oh, oha!
Lan.
Berat, özel görevleri açtın mı sen?
Bismillah kanka.
Abi
Ben yapıyorum birini.
koş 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 koş
Nasıl saymadı ya?
Üç tane yaptım.
koş koş. Oo. Oh.
Ha, yaptım.
Görevlerimiz nerede aga? Aga. Şu kaydı şuraya alayım.
Bu arada tam meeting room'daki görevimi yapmaya geldim.
Görevler nerede?
Ben de.
Dur benim şurada.
Burada.
Tam oraya geldim.
Aa dur tamam benim orada.
Alarm çaldı.
Bi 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 bi
Dur.
sıfır yetmiş sekiz.
lan. Bi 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 bi.
Lan, lan yanlış yanlış yazdım kodu.
Okey. Kimlik kartındaki kodu nasıl yanlış yazmayı başardın?
Ha.
Gökalp.
Bilmiyorum.
Gökalp'in aklı başka yerde herhalde.
Hmm. Ben bu arada haritaya basıyorum. Sonra yürüyorum görevim olduğu yere.
Allah aga, aga, aynısını ben de yapıyorum yani şimdi şey gibi olmasın da. Aa ne zor lan böyle bakıp da yürümek.
Tamam. Silahlar yerleştirildi.
Baksana.
Evet, kapılar kapandı.
Ne o?
Kanka o kapı var ya, o kapı var ya.
Özel bir görev.
O kapı benim önümde kapansın. Arkamdan katil gelsin, beni öldürsün. <gasps> Dedim ya. Sen dalga mı geçiyorsun?
Radyo sinyali görevi çok zor.
Ay Gökalp git.
Hı. Ne?
Geleceğiz.
Allah'ım. Şuradan çık.
Heh, yaptım.
Kanka eğer ölürsem Yağız Gökalp yanındaydı en son. Haberin olsun.
Okey.
beş.
Yan yana hareket edelim de katil olduğumuz anlaşılmasın. Yani katil olduğumuzu düşünmeyelim.
elli miydi elli bir mi? Ben elli yaptım da kabul ettim. <coughs>
Sarı, sarı, mavi, mavi, kırmızı,
İyi yapıyor.
Boğulma Berat, boğulma, boğulma.
kırmızı.
<laughs>
Yanlışlıkla ka- Abi kapılar hala kapalı.
Ölen biri var mı vardı?
Lan,
Oo.
Ne oluyor lan?
lan yine kazandı.
Shit.
Şaka mısın?
No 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 no.
Bismillah. İnşallah burada değildir. Hayır. Bütün görevlerim, bütün gör, bütün görevlerim sıfırlandı elektrik görevi yüzünden.
Yaptım. Kitchen.
Tamam.
Oğlum. Hiç oğlum ya bu kapıyı kapatını var ya. Nasıl ya?
Hangi kapı?
Üf, ben aşağı inecektim.
Bunu hızlı desene seni bir şey yapıyorum. Dur. Lan.
Elektrikteyim.
Lan. Yanlış yer.
Evet.
Ee, tamam.
Lan. Nasıl çıkacağım?
Hayatımda benim en berbat hamburger ta şeyi tarifi. Biri öldü herhalde. Hiç sesini çıkarmıyor. Öldünüz mü?
Ben ölmedim.
Yağız.
Ne?
Öldü mü?
Çoktan.
Oo. No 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 no.
Aa.
Gökalp Yağız'ı bulduysam
Abi asansöre bindim. Bir, bir şey diyeceğim. Asansörü şey bindim ve öbür adamı geride bıraktım.
ve o adam Minty Groom'a çıktı ve ben Minty Groom'dayım.
<laughs>
Ah!
Allah. Bas.
<laughs> Şimdi var ya bir şey tövbe. Kız gibi korktum. Lan bu adam ne yapıyor burada? Onu açtığına göreyim.
Ben yazıyorum dur.
Gökalp korkuyorum.
Aa, yazamadım.
Gökalp o! Gökalp o! Gökalp vallahi o billahi o. Yok tamam yapmış.
Abi ha?
Geldim.
Oh be.
Dur.
Niye ağlıyorsun
Abi, bu arada
Lan!
acaba ya?
neden az önce şaşırdı?
Git. Heh tamam gitti.
Adam yanında mı?
Yanındaydı.
Kamerişkolara bakalım.
Heh. Ya sen ölmedin mi?
Hayır. Öldüğüm zaman kameralara bakabiliyorum tek.
Aa dur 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 dur. Oğlum ya.
Aa, aa Yağız'ın cesedini buldum.
Hani dememiştin lan? Ya Gökalp.
Hı.
Kanka yani şimdi ben de senden bir şüphelendim ya.
Hı?
Ben sana bir şüphelendim neden biliyor musun?
Neden?
Ee, çünkü Yağız'ı bulduğum anda Yağız'ın ölüsü bir anda ortaya çıktı yani. Yağız ölmemişti en son. Ve kameralar, sen neredeydin en son?
Ben mi?
Evet.
En son elektrikteydim. Elektrikte de Yağız'ı buldum.
Gökalp o zaman sen misin? Ha, bana sen gibi geliyor çünkü e, benim o adam yanına gitmişti yani en son. O iki saniye üç saniye oraya inecek hali yok yani.
Valla verirsen ver. Tamam. İstiyorsan ver.
Yağız o mu değil mi? Bak adam akıllı söyle. Ne?
Lan.
Bir bir bir.
Yağız. Gökalp mi?
Söyleyeyim mi?
Gökalp, Gökalp sensin.
Hı?
Evet.
Yaz niye söylüyorsun ya?
Söylemedik adam, ben bildim. Şu an spam atıyorum.
Zaten birini öldürdüğünde
Oha orada mı doğdun Berat?
Evet. Ne sandın? Ba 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 ba.
He.
Ba ba ba. Ba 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 ba.
bu arada Gökalp rolünü çok iyi oynadı.
Ba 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 ba.
Abi ikiniz uzakta olduğunuzu salladım direkt tuttu.
Ba ba ba. Ba ba ba.
Yağız'ı gizlice oynadım.
Ya sen kanka sen ne zaman öldün?
Ee, elektrikalda görevimi yapmaya gidiyordum. Sonra kapılar kapalıydı.
Ama kapılar kapalı olduğu için bu, bu eşek çıkamadı, öldüm onu.
Aa salağa bak, bana veriyor. Kanka dört kişi olmadı ya.
Ulan adama verseydi şu an hayattaydı.
dört kişi olmadı ya. dört kişi olmadı. Arkadaşlar e, bu tur bitsin.
Abi ben kendime verdim.
E, biz bir bayağı bir kişi gelene kadar devam edelim. Yani de ben ben e, şimdi tövbe.
Sen özel görevleri aç Berat.
<laughs> Ben biraz daha kişi gelince e, kaydı açacağım ve o zaman görüşürüz. Bay bay. Bir kayıt.
Çıkma şansım da.
Evet beş kişi olduk, hemen başlatayım şöyle. Bakın şu an.
Adamın tipe bak hocam ya.
Biri mi geldi? Oha yedi kişi olduk lan.
Oha.
Kamera kaydını açınca her şey oluyor kardeş. Çok iyi. Hadi bakalım. Kanka sadece engineer bak.
Abi iki impostor olacak.
Sadece engineer olan söylesin.
Bir şey diyeceğim. Tamam iki impostor olacak bu arada. Yedi kişi çünkü.
Hayır iki impostor olmaz. Bir impostor.
Hayır bak iki.
Oo! <laughs> Ya kesin var bir ikisi oldu ya. Kaç ya? Yaz git.
Bu arada ölen konuşmasın.
Görev,
Ölen konuşmasın.
Tamam. Tamam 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 tamam.
görev, görev. Görev, görev, o görev.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Lan elektrikler gitti.
Çok iyi. Ulan oğlum. Bu elektrik kesen var ya.
Yok oğlum kom sabotajlanmış.
Radyo mu?
Eh yaptım be.
Hı, ben de.
Ingan guli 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 vaca.
Ben
Telif yiyeceğiz. Oha! Yukarı.
Gökalp'i buldum.
Ben
Şey, Engine Room'un oradaki bir tane merdiven var ya, oradaydı.
neredeydi?
Engine Room'un olduğu merdivende.
Engine Room'un oldu. Kanka bir şey diyeyim Yağız. Sensin o zaman. Ben Engine Room'daydım çünkü.
Ha. Ben şimdi buldum.
Yağız sensin. Bence.
Nasıl benim?
Kanka çünkü en son ben oradan geçtiğimde ölü falan yoktu yani.
Nasıl? Ben şimdi gördüm.
Kanka.
Sen ne zaman geçtin?
E, ben şeyde o Engine Room'da hani elektrik takma görevi var ya.
Oho!
Onu yapıyordum. Bence sensin.
beş yüz saat sonra gördüm ben.
Kanka ben sana attım.
Oha ya.
Sen miydin bu arada?
Evet.
Oğlum çok belli ettin.
Ya niye hep ben?
Was an imposter.
Ama ben öldürmedim ki. Arkadaşım öldürdü.
Kanka valla ben de bilmiyorum ya.
Gökalp artık konuşabilirsin. Arkadaşım yüzünden ben öldürüldüm. Yeter ya.
Yo yo yo. Puh puh.
Berat o nasıl ses ya?
Yo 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 yo. Yo yo yo.
Okey.
Şey, yeni bir kural getiriyorum oyuna.
Ingan guli guli.
Oyuna yeni bir kural götürüyorum.
Bu, bu arada Berat bir şey diyeceğim.
Evet.
Madem Yağız'la sen... E, ben şimdi ikinci imposter'ı söyleyeyim mi?
Ya söyle söyle.
Söyleme.
Tamam söyleme.
Ah be Yağız burada mı öldün?
Sabotaj.
Bu arada e, hayaletler kırmızı görevleri yapamıyor maalesef.
Ne? yüz elli dört.
Aa, perfect internet yakaladım. Perfect internet yakaladım.
Onu herkes yapıyor.
Sabotaj.
Ah be Yağız. Ölüm burada. Yavaşına şimdi ee.
Ya meeting room'a çıktılar ya.
Eee.
Şimdi yaktım o işte.
Bir şey diyeceğim. Hayaletteki şu project ne işe yarıyor?
Ananı avradı, yanlış yaptım. No no.
Bilmiyorum ben de. Şimdilik başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi şimdi de yapalım.
Oha.
Eh.
Oha!
Ne oldu oğlum?
Adam tek başına kaç kişi oldu?
Oha! Dur, leave the game çekin.
Sana diyor.
What?
Chat'e baksana acil.
No! No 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 bro. Bu şerefsiz değil mi? Bak ben sana bunu şüphelendim mi? Pinky boss.
Ölen adamlar chat'e yazıyor sanki görünüyormuş gibi.
Evet.
Gökalp sen niye salaklık yapıp şey yapıyorsun?
Yes.
Hiç.
Yes. Kanka. I am sorry vent. Ya yürü git abi ya.
Herkes sana verecek kesin Berat yandı.
Lütfen şu adam bir mallık yapmasın.
Tamam versin ya, Allah Allah. Velet de sevinir.
Ya ortadaki niye oy vermiyor? Bu ortadaki yüzünden oylar aynı kalacak.
Yes.
Yes!
Yürü git buradan hadi. Hadi yürü git.
Tam da kazanacaktık bu arada he.
Berat. Berat doğru bildin bu arada.
Bütün kapıları kapattım şey yaptım.
Berat doğru. Berat doğru bildin, helal olsun.
Tamam düşsün aşağıya. Belli et, düş aşağıya.
Uuu. Victory.
Dinganguli guli. Oh. <laughs>
Beş kişiyiz yine, başla.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Onu bir kere katil olalım ya.
İnşallah imposter olmam.
Bir, bir, bir. Bir şu an.
Hı. Hadi.
Acaba bakayım.
Yeter. Engineer'ım. Vallahi engineer'ım.
Niye?
Engineer'ım.
Tam göster Berat.
<laughs>
Merak ediyorum. Göster.
Ben normal crewmate'im.
Tuvaletten oraya, tuvaletten oraya gelin. Tuvalet.
Ben bir yazı takip edeceğim.
Tamam.
Imposter mı değil mi?
Bay bay.
Lan kaptı ya.
Yin donde.
Dur yakalarım ben seni yine Yaz. Hop Berat.
Neredesin?
Yağız vente mi girdi?
Bak yakaladım.
Yo, buradayım.
Biri kamerayla bakıyor.
Abi Among Us'ı o kadar iyi biliyorum ki haritayı ezberledim lan.
Harbiden.
Buradan sonraki odanın adı Medical. Bak.
<laughs> Berat sen hani kanıtlayacaktın engineer olduğunu?
Bu şey evet hala medical. Bu
Ben kitchen'dayım.
Neredesin?
electrical.
Helport'tayım.
Bu security.
Hamburger.
Hamburger. <laughs>
Çok tatlı.
Bir saniye Yaz. Kitchen'da hamburger görevi orada yapılmıyor.
He. Orada bilerek yapmadım zaten. Burada yapılıyor. Orada
Evet burada.
Gel gel.
görevim yok.
Bak Yaz şüphelendirdin beni.
Burada yapılır burada. Koş. Gökalp koş.
Orada görev olmadığını ben de biliyorum. Kitchen'de görevim yok ki benim.
Neye koşayım Berat?
Ya sen neredesin lan?
Buradayım. Gindan doli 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 dan din.
İmaç. İyi misin?
Anne.
Ne? Bizim ofşa osurduk.
Ya yaz ya.
<laughs>
Ölen var mı kanka? Ne yapıyorsun lan burada?
Galiba yok.
Aynen doli doli dan giridan.
Bir şey diyeceğim. Ben niye görev yapmıyorum?
Ne oluyor lan?
Ben ne yapıyorum? Ben görev yapmıyorum. Koş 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 koş.
Ben hiç görev yapmadım. Sıfır görev.
Şurada görev var. Hayır ya, download upload en nefret
Dinlen bucu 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 dan.
Burada bana bir tane görev.
ettiğim.
Şu download görevini nefret ediyorum. Download görevini yapmayacağım.
Abi en nefret. Kap kapıları kapatanı bu.
No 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 no.
Oğlum hem ka- ben aşağıdakini yapıyorum. Ben aşağıdakini yapıyorum. Abi kapıları kapatanı bulursam.
Ben meeting room'un oradakini yapıyorum.
Lan asansör.
Oğlum o kapıları kapatanı var ya.
Abi hem kapılar kapanmış. Ya Yağız bunu akıl edemez.
Nasıl durdu? Nasıl durdu?
Asansör.
Bir şey diyeceğim.
Nasıl durdu?
Bu, bir şey diyeceğim. Bunu Yağız akıl edemez. Kesin Yağız değil.
<laughs> Ya Gökalp
<laughs> Salladım valla. Ama ola da bilir.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ya ya ya.
İnternet yakalıyorum. Perfect yakaladım.
Lan.
Üf çok hızlı diyor ya. Heh.
Kardeş.
Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Ölen var mı kardeş?
Bütün kapıları kapatmış eşek.
Bastım eşek.
<laughs> Niye bastın?
Niye bastın eşek?
Ölen yok oğlum, kim o zaman lan bu?
Yağız olsa hemen birisini öldürür müydü acaba?
<laughs> Gökalp.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Şu pembede ya da kırmızılı. Kırmızı mı desem artık
Şimdi
Bence de.
ne desem, kahverengiye benziyor.
benim olmadığımı nereden biliyorsun Gökalp? Belki sensin. <laughs> Hadi bak.
Ne? Bir şey.
Aramızda zaten tanımadığımız kimse yok. Bak soru işareti koyuyor. Kesin bu.
Anger. Where is anger? Yani benim.
Berat I am desene.
I am is olmaz ki. I am is olmaz.
I am not imposter.
Hayır. <laughs>
Race trigger is nigga. Kim oynuyoruz oğlum?
Ben boş geçiyorum.
Tracker. Tracker diye yalan.
Ya şansa bak.
Pardon. Özür dilerim.
Şansımız osuruk gitti.
Hı, ben bu sefer abi abi rekord rekorda doğdum, koş koş butona koş butona koş butona koş butona koş. Keşke engine room'u seçseydim, daha yakın olurdu. Al ya bak bunu dedim. Bir saniye. Berat Engine Room Yağız sen misin lan yoksa? Tam bunu dediğim anda şeye baktım. Bu normal bir şey değil.
Yo.
Kapatın şu ayağımı. Kapatın.
Yedi. Yedi. Nasıl yanlış?
Tam
Oh, yaptım.
Gökalp yanımda diğer adam var.
Ama Berat'ın da yapması lazım. Ha.
No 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 no. Gökalp
Yeah.
Abi buton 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 buton.
seni basıyor Gökalp. Gökalp.
Buton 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 buton. Bastım.
Dingan duli duli duli.
Oy vereceğiz o kırmızılıya.
Şunu hemen. Impostor.
Of. Bu arada Gökalp sana seni suçlayabilirler ha.
Niye?
Çünkü butona bastım ya.
Impostor.
Lies. Yalan söylüyor.
Osuruk.
Yalan söylüyor diyor.
Lies. Fries.
I am not imposter.
I am engineer.
Bu arada I am not imposter dersen seni de suçlayabilirler.
Niye?
Kendini şüphe çekiyorsun şu anda.
Benim salak.
Abi kırmızılıya oy verin.
Yeah. Yeah.
Kanka belki o değil.
O değilse, o değilse kesin pembelidir.
Ne?
Az beni bekleyin. Yağmura su vereceğim.
Kaçın. No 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 no.
Bas bas bas. Burada bir tane evcil hayvan var galiba. Boş ver.
Geldim.
Kanka o.
Lan kim?
Bence risk yard.
Kim?
Risk yard.
Ne?
<gasps> Ne?
Onu seçtim.
Dur.
Ne?
No. Ya sen de baksana.
Yo. Ay yanlışlıkla.
Berat. Berat. Berat.
Yanlışlıkla yaptım.
Berat.
<laughs>
Berat.
Ne yanlışlıkla yaptım.
Berat.
<laughs> Geçmiş olsun.
Lan Berat tam no dediğim sırada mı I am not imposter yazdım?
Oy veriyorum.
Evet.
<laughs>
Eşek ya. No. No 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 no.
Ben duli duli duli.
Verin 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 pembeliye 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 pembeliye. Biz zaten üç kişiyiz.
Ben şov yapacağım.
Bunu, bunun üstesinden
Gerizekalı pembe.
Yeah.
gelebiliriz arkadaşlar. Biz zaten üç kişiyiz.
Haydi bismillah.
Her oyun üstesinden gelebiliriz neredeyse. Üç kişiyiz çünkü şu an.
Lan. Kim o zaman? Kim o zaman? Abi kitchen'da doğdum, butona koş.
Kaçın.
Koş, koş, koş. Buton, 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 buton.
Koş. Kim? Kim? Kime oy vereceğiz?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. O zaman niye butona basıyor salaklar?
Yağız bence.
Spam,
Spam spam. Spam spam o spam. Lan!
Ya. <laughs> Ya sensin. Ya sensin.
<laughs> Değilim.
Ya sensin. Ben senin yanında durmam oğlum. Ben aşağıdakini yapmaya gidiyorum.
Ben de yukarıdakini yapan var.
Dedim sana. Dedim.
Cici.
Şerefsiz.
Cici ez cici ez.
Yapacak. Şu salaklara baksana Rubik's yer.
Cici.
O G G var ya.
He.
Ben bir katilim de göstereyim sana G G'ye.
Bakalım ne olacağız.
G G G G. Berat belli.
Engineer yine ya yeter. Engineer'ım.
Noise maker. Noise maker'ım.
Nosi Maker desene oğlum. Nosi Maker ne?
Ya elleme Yağmur.
O kim oğlum? Ne oluyor?
Kırdın kırdın. Görüş mesafesini mi küçülttün haritanın Berat?
Herkes hayatta.
Evet. Yok.
Ne? Gorev. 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 Tamam şimdi yeni bir görev.
Beni çalış nerede?
Yeni görev.
Ve
Yeah. Lan bütün kapılar kapalı hoca. Gökalp şalter görevini mi yapıyor?
Evet. En sevmedim.
yalan söylüyor.
Ne? Yalan mı söylüyorum?
Neredesin o zaman kanka?
Üf, en sevmediğim görev.
Oğlum elektrikteyim.
Neredesin?
Elektrikteyim.
Ah! Hı.
yedi otuz iki, yedi otuz iki, yedi otuz iki. otuz dört, otuz üç, otuz iki. Heh. Biraz daha. on dokuza getirmem lazım. Heh, on dokuz. Task completed.
Yes, yes.
Ne? Ne?
Ne?
Nasıl kaybettik lan?
Abi ben ölmüştüm ya.
Sadece beni öldürdü.
Ben ölmüştüm ya.
Sadece beni öldürdü.
Kanka ne yapıyorsunuz siz ya?
Abi ben ölmüştüm.
Evet kardeş. Oğlum video yirmi beş dakika olmuş lan.
He.
Neyse bitirek dur.
Ondan dolayı.
Dur video bitti ya. Dur dur dur. Ee, Defol git. Git.
YouTube'da video yayınlayan otuz bir.
Git. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay deyin lan siz de. Oğlum desenize.
Bye bye. Bye bye.